Herkese yeni bir vlogdan merhabalar. Bugün günlerden yirmi Aralık, saatlerimiz şu an on dokuz otuza geliyor. Benim sadece iki ya da üç saatim var diye tahmin ediyorum. Başlıktan zaten gördünüz. Havalimanında bir gece geçireceğiz sizinle. Bugün de vloglamak istedim. İzmir'e gidiyoruz. Aslında benim planım dahilinde gelişmedi bu. Ben cuma günü gitmeyi planlıyordum. Ama çarşamba günü yola çıkıyorum, yani havalimanına gidiyorum. Yarın sabah saat altı, altıyı on geçe yanlış hatırlamıyorsam uçağım var. Bu vlogtan sonra gelecek vlogların birinde zaten gitme sebebimi size anlatıyor olacağım ve size gösteriyor olacağım. Dediğim gibi erkene çekmek zorunda kaldım. Annem yarın ufak bir gözlerinden, yani bir gözü ya da iki gözü tam bilmiyorum, göz kapaklarından operasyon geçirecek. O yüzden hem onunla olmak için, hem ablam ve yeğenim de orada, hem onları görebilmek için dediğim gibi planımı öne çektim. Stajım normalde perşembe cumaydı. Stajımı da pazartesi çarşamba yaptım. O yüzden bu hafta benim için çok yoğun geçti. Açıkçası bir buçuk aydır durmaksızın bir şeyler yapıyorum. O yüzden de videolar aksadı gibi düşünebiliriz. Neredeyse iki üç saat boyunca evde olacağım. Eşyalarımı hazırlamam gerekiyor, evi toplamam gerekiyor ve mutfakta yapılacak birkaç şey var. Valizimi de buraya koydum. Sizinle birlikte buradaki bu kıyafetlerden birkaç şey seçeceğiz. Valizi hemen hazırlayacağız. Arkamda makyaj malzemelerim var. Şurada da yıkadığım fırçalar var. Onları da koyacağız. Uçağım erken saatte çünkü yarın annem on iki gibi ameliyat olacakmış. O yüzden ben de hem onların yanında olmuş olurum diye düşündüm. Hem de günü kaybetmemiş olurum diyerekten ilk uçağı aldım. Hem yarın uyuyakalma korkumdan hem de metro ile de kolay bir ulaşım var Sabiha Gökçen'in. Ben Anadolu yakasında oturuyorum. O yüzden geceden gideyim dedim. Ne olacak? Yani sabah zaten beş buçuk gibi kapılar açılsa evden yine her türlü iki ya da üç gibi çıkmam gerekiyordu. Ben işte bir dört saat falan havalimanında açıkçası boş bir şekilde vakit geçirmeye çalışacağım bugün sizlerle. Bana eşlik edeceksiniz. Olabildiğince her şeyi göstermeye çalışacağım. Ama öncelikle lafı daha fazla uzatmadan benim bu valizi bir an önce hazırlayıp kapatmam gerekiyor. Şöyle saçlarım önüme gelmesin diye toplayacağım. Kıyafetlerim dediğim gibi bilmiyorum ne koyacağımı ama yani şu anki plana göre beş gün falan kalacağım diye düşünüyorum. Şimdi ben hemen kafama göre birazcık kombin yapıp onları valizime yerleştiriyorum. Size de zaten göstereceğim neler koyduğumu. Ben bir yerin pantolonu var. Onu koyacağım. Hem yaz hem kış bayağı bunu severek kullandım. Bunu koyuyorum. Bir tane maviden pantolonum var. Her şeyle de giyilebilecek şeyler seçmeye çalışıyorum. Şöyle de bir tane pantolon var ama bunun kiloluyken bunu fermuarını patlatmıştım. Nasıl oldu bilmiyorum. Oradaki terziye götüreceğim. Burada kimseye güvenemediğim için yaptıramadım. Bu böyle dolabımda duruyordu. Şimdi hazır gidiyorken bu da gitsin. Son olarak böyle benim bir takımım var. Üstü de var. Bunu koyacağım. Bu da tamamdır. Yani bir günü bununla zaten geçirmiş olurum full diye düşünüyorum. Altlar bu şekilde. Bir tane de klasik kurtarıcı Oysho'nun taytını koyacağım.
E, bunu da her şekilde giyerim. Giderken zaten eşofman giyeceğim. O eşofmanı da orada yıkar tekrardan giyerim. Üst olarak da az çok karar verdim. H and M'in siyah sweatshirt'ünü koyuyorum. Sonra gri bir tane Trendyol'un böyle bende bir sweatshirt'ü vardı. Bunu da koyuyorum. Addax'ın böyle bir eşofman üstü var bende. Bunu koyuyorum. Bu Los Ojos'un Melody Elbirlilerle, soyadını yanlış <laughs> söylemiyorsam, onunla birlikte çıkarttığı koleksiyonundan bunun siyahını da aldım. Aynı zamanda bunların ikisinin, yani hem siyah hem grisinin eşofman altını da aldım. Gayet güzel, kumaşları da yumuşacık bu arada. Almak istiyorsanız bakın derim. Stokları çok yoktu ilk başlarda. Şimdi gelmişken <laughs> ben de aldım hemen. Altından bahsettiğim şeyin üstü. Bu aslında upuzun. Bayağı böyle belinizi falan da kapatıyor. Poponuzu kapatan tarzı uzundu. Ben bunu böyle bir gün sıkıldığımda kestim. O yüzden böyle crop tarzda olması güzel oldu. Çünkü altı bayağı yüksek belli. Klasik siyah bir kazak koyuyorum. Bu da Pull and Bear'ın sweatshirt'ü. Bunu bayağı beğenerek almıştım. Bunu koyuyorum. Böyle bir dama desenli kazağım var. Bunu koyuyorum. En sonda da zaten bunu sizinle birlikte almıştık. O gün size göstermiştim. Çok fazla giymedim bunu. üç dört kez falan giymişimdir herhalde. Bir de bunu alayım. Her şeyle kombinlenir zaten. Onun dışında başka bir şey almıyorum. Hatta bu aldıklarımdan bile eleyebilirim. Yani şimdi kombin yaparak koyacağım. Valizim hazır. Fırçalarımı şöyle Trendyol'dan aldığım şöyle saklama kabı denebilir. Diş fırçası kutusu denebilir. Fırçaları buna koyacağım. Aynı zamanda diş fırçasını da ona koyacağım. Böyle de bir çanta aldım. Orada zaten birkaç tane malzememi bıraktım diye hatırlıyorum. En son ben Ağustos ya da Eylül'de gitmiştim. Sadece böyle günlük hemen kullandığım şeyleri koyacağım ve böyle düz olması da güzel oldu. Valize daha rahat sığdırabileceğim her şeyi. Revolution'ın kapatıcısını alıyorum. Bir de bunun bir açık tonu daha var. Bu ikisi yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Teleskopik maskarayı alıyorum. Flormar'ın bende böyle bir stick highlighter'ı var. Hem kolay hem pratik uygulanabilir. Kiko rujlar almıştım. Çok güzel. üç farklı renk indirimden yakaladım ve yani bunların hepsine totalde altı yüz T L falan verdim. üç renk. on yedi, on sekiz ve yirmi altı. Bunları şimdi almayacağım yanıma. Çünkü akıtma ihtimaline karşı korkuyorum, bir şeyler olur başlarına gelir diye. Şu Golden Rose'un stick rujları var bende. Bunları kullanmıştık sizinle staja hazırlanırken. O yüzden bunlardan koyuyorum. Pastel'in kaş maskarası var bende. Onu koyuyorum. Bir de şu Missha'nın, bunu size öneririm. Missha'nın bronzer'ı, likit bronzer'ı.
Bunun ben stoğunu aylarca beklemiştim. Gelmemişti. Geçtiğimiz aylarda geldi. Hemen aldım. Yanında bir de denemek istediğim için tamamen almıştım. Highlighter'ını almıştım. Bundan da çok memnun kaldım. Eğer bronzer, highlighter ve likit olsun istiyorsanız Missha'nınkine bakabilirsiniz. Fondöteni koysam mı? Kararsızım aslında. Koyalım. Belki kullanırız. Bir ihtimal kullanabilirim. Bu da Physicians Formula'nın bende yıllardır, yani bir bayağı bir yılı var bunun. Kullanmamıştım ben bunu. Yani makyaj malzemelerinin evet son kullanma tarihi var biliyorum ama bunun üstünde hiçbir şey yazmıyor. E, o yüzden ben de kullanmaya devam ediyorum. Bu markanın ürünlerinin kokusu çok güzel. Böyle altında kendinin e, uygulama fırçası da var. Bu The Balm'ın, bunu biliyorsunuzdur. Highlighter var bende. Bu da bitmek üzere, bayağı <laughs> dibindeyim şu an. Deborah Milano'nun asansörlü ruj kalemini alıyorum. Ve bu kadar. Başka da bir şey almayacağım. Takılarım var. Takılarımı da hemen küçük bir kutu yapıp ayarlayıp bu çantanın içine koyacağım. Bir otele değil de eve gittiğim için zaten orada çoğu şeyim var. Gerek tarak olsun, İşte gerek diş macunu vesaire olsun. Onların hepsi orada olduğu için olabildiğince az şey alıyorum arkadaşlar. Çok da bir şey taşımaya gerek yok yani. Bir de bunların geri gelişi var. Valizi kapattım orada ama şu an şu ceketi alınca aklıma geldi. Ben bir ceket daha koyacaktım. Onu hemen yerleştireceğiz. Şimdi sizinle gidip ceketi alalım. Birazcık bu evin aydınlatmasından size bahsetmiştim. Yani böyle çok garip bir aydınlatması var. Yani koridoru başka, evin salonu başka. Ve çok sarı ışık var bu evde. O da beni çok yoruyor. Alacağım ceket bu. Şu şekilde katladım. Yani her yolu denedim ama bir şekilde düzgün katlama yolunu bulamadım. En son klasik böyle normal bir tişört katlıyormuş gibi koydum. Bunu koyabilmek için de beyaz renkli olan o sweatshirt'ten, kapüşonluydu zaten. Bayağı yer kaplıyordu. Ondan vazgeçtim. Şimdi bu valizi kapının oraya götürüyorum. Bilgisayar çantası olarak böyle bir şey alacağım. Şimdi bilgisayarımızı buna koyalım. Kameranın şarj aletini koyacağım. Ben AirPods'umun tekini bozdum. Yani bir tanesi ses veriyor, diğeri böyle yani çok uzaktan ses veriyor. Su mu aldı bilmiyorum. Birkaç kez yağmurdayken takmıştım. Muhtemelen ondan kaynaklanıyor. Böyle bir kurtarıcı evde en azından jack girişli bir kulaklık bulunduruyordum. Bugüne nasipmiş. Çünkü gittiğimizde orada boş durmayacağız. Ders çalışacağız. Şarj aletini alıyorum. Böyle bir de bunun sapı var. Ya ben bunu hep çıkartıyordum ama şimdi böyle bunu buna takacağım. Çünkü daha kullanışlı olacak. Aynı zamanda şu an geldi bu aklıma. Biz bu bilgisayar çantasını burasından da oraya takabiliriz. Bir dakika deneyeceğim şimdi şunu. Evet.
Oldu. Tamam, bunu bu şekilde kullanırız. Çok iyi oldu hatta. İyi ki bu çantayı almışım zamanında. Bu çantam da hazır. En son kendi çantam kaldı. Onu da zaten çıkmadan böyle beş on dakika önce hazırlamayı düşünüyorum. Çünkü içine koyacak bir şey yok. Yani cüzdan, telefon, şarj aletleri burada. O telefon şarj aletini de buraya koyacağım. Onun dışında başka da bir şey koymayacağım. Şimdi ben bir kahve yapacağım kendime. Kameram da o sırada şarj olsun diyorum. Sizinle artık evden çıkarken görüşürüz. O yüzden hepinizi öpüyorum. Çıkarken ben yine sizinle konuşuyor olurum. Valizimi hazırladım. Son kontrollerimi yaptım. Çantam, bilgisayar çantam ve içindekiler tamam. Şu bereyi alacağım, takacağım. Dışarısı soğuktur diye düşünüyorum. Ayağıma giyeceklerim de bunlar. Ak muadili diyebilirim. Ben Oysho'dan almıştım. Altıma da bahsettiğim Los Ojos'un eşofman altını giydim. Yumuşacık, gerçekten çok güzel. Böyle önden bakınca çok bolmuş gibi dursa da aslında yandan falan gayet güzel duruyor. Dudağıma da en son çıkmadan şöyle bir tint sürdüm. Flormar'ın Water Lip Stain'lerinden Lovecraft rengi sıfır sıfır iki. Hazırım. Bu şekilde giyinmiş oluyorum. Son kombin bu. Tam bir yolculuk kombini. Valizimi de alıyorum ve artık bugünkü maceramız başlıyor. Toplu taşıma kullanarak gideceğim. Otobüs, metro yapacağım. O yüzden çekebildiğim kadar size çekmeye çalışacağım. Hepinize şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Bakalım beni bu akşam <laughs> neler bekliyor.
Gelecek istasyon Sabiha Gökçen Havalimanı.
Geldim şimdi. İlk kontrolden geçtim. <clears throat> Direkt giden yolcu tarafına geçeceğim. Orada bakalım oturacak bir yerler bulacağım. Check-in'imi de yaptığım için direkt girebilirim zaten. Ben geldim. Kontrollerden geç et derken çok yoruldum. Metro da beni çok yordu. Çok gürültülü bir metro. Bilmiyorum hiç bindiniz mi Sabiha Gökçen'e gelen metroya ama şu anda saatlerimiz on iki kırk oldu bile. İşte bir kırk dakikadır falan neredeyse oyalanıyorum. Başım çok ağrıdı. Onun geçmesini bekledim açıkçası. Bizimkilerle görüntülü konuştuk. Erkek arkadaşımla görüntülü konuştuk derken aslında saat bir oldu bile. Öyle çok vakit kalmadı aslında. Ben daha çok hani burada vaktim ölecek diye düşünüyordum ama çok da değil. O yüzden de bu hoşuma gitti. Çok sessiz, sakin, kimse yok, mis gibi. Ben de bilgisayarımı almışken ders çalışmayı düşünüyorum. Daha vakit var. Burada geçirmem gereken nereden baksanız bir dört beş saat. Yani beş değil ama dört saat var. Bir yer buldum kendime. Bomboş. Şimdi burada bilgisayarımı açacağım birazcık. Öyle. Ben gayet şu anki halimden memnunum. Ben yorucu olur hani Yadırgarım falan diye düşünmüştüm ama eğlenceli gidiyor ve tek başıma da ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Daha önce çok seyahat ettim ama uzun zaman oldu, yani Covid'den sonra hiç böyle bir şey yapma fırsatı bulamamıştım. Genellikle yolculuklarda da otobüsü tercih ediyordum çünkü evime Sabiha Gökçen çok uzak geliyordu ama metroyu hiç denememiştim. Bundan sonra bu bir seçenek olarak kalacak. Duruma göre yine bir şeyler yapıyor olursam sizi güncelliyor ve anlatıyor olurum. Dayanamadım, kahve aldım şimdi. Kahve ve su almaya diye gidip bilin bakalım kim kahvesini alıp suyu almayı unuttu. Sessiz ve sakin olsun diye havaalanının diğer ucuna geldiğimi fark ettim az önce gittiğimde. Çünkü bayağı yürüdüm. <laughs> Burada hani hiç kimse yok şu an etrafta, görüyorsunuz. Sadece böyle belli başlı zamanlarda geçiyorlar. O da kapılarına gidiyor insanlar. Ama hani kahve almaya diye gitmemiştim. Su almaya diye gitmiştim. Ders çalışırken yediğim o grisinlerden sonra çok susadım. Ama Starbucks görünce dedim kahve alayım. Suyu söylemeyi unuttum orada. Yine ders çalışırım belki. Size saatleri göstereyim. Şöyle ikiye geliyor. Size biraz nasıl ders çalıştığımı anlatayım. Eğer üniversiteye yeni başlıyor olsaydım şu an, yapacağım ilk şey çıktı almayı bırakmak olurdu. Çünkü çıktı almak hem kağıt hem de zaman israfı. Bunun yerine bu şekilde not çıkartarak aslında ömür boyu da yine saklayabiliyorsunuz. Daha pratik, daha kolay oluyor. Bir süre sonra çünkü yaz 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 insanın eli yoruluyor. Ve o da sizin aslında ders çalışmaya demotive olmanıza sebep oluyor. Eğer üniversiteye yeni başlıyorsanız veya ikinci sınıftaysanız, üçteyseniz bence bu çalışma modelini bir deneyin. Herhangi bir teknolojik cihazda not çıkartma işlemini kolaylıkla yapabilirsiniz. Hem zamandan tasarruf, klavyede eğer hızlı yazabiliyorsanız bu artı. Ama hani onun dışında manuel olarak yazmakla klavyede yazmak arasında hiçbir fark yok. Ben çünkü yazarak çalışan bir öğrenciydim. Ve bunun farkına üçüncü sınıfta vardım. Dedim ki neden online bir şekilde çıkartmıyorum? Çünkü yani dediğim gibi cidden çok büyük zaman kaybı oluyordu benim için manuel bir şekilde elle yazmak. Onun yerine böyle bilgisayarda yazıp bunları yedekleyip dosyalayabilirsiniz. Ve yarın bir gün gerçekten ihtiyacınız olacak ve kullanacaksınız.
Saatlerimiz şu an iki kırk sekiz ve ben yüz on sayfalık slaytın özetini çıkarttım ve totalde on iki sayfa sürdü. Ama çok kötü yoruldum. Aynı zamanda gözlerim çok acımaya başladı. Keşke gözlüğümü taksaydım. Birazcık dinleneceğim. Çünkü hem uykum gelmeye başladı hem de dediğim gibi gözlerim çok acıyor. Biraz da sıkılmaya başladım açıkçası. Gezinsem diyorum. Şu valiz var. Bunun da benimle birlikte <laughs> gelmesi lazım. Sürüklemesi çok zor. Çok yorucu özellikle. Şu an neyi düşünüyorum biliyor musunuz? Acaba böyle bir beş on dakika gözlerimi kapatsam uyuyakalır mıyım mı düşünüyorum. Bilmiyorum şu an ne yapacağım ya. Uykusuzluk da bana çok kötü geliyor. Biraz böyle oturup etrafı izleyeceğim. Beni duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama geldim. Havaya bakın. Yani ben İzmir'de hava güzel olur zannediyordum ama şu an çok kapalı. Şurada metro var. Şimdi oraya geçiyorum. Daha sonra babam beni alacak. Buradan bir buçuk iki saatlik yolum var neredeyse. Bakalım yağmurlu hava. El salla.
Normal göz ameliyatı olduk ama bu kadar değildi ya.
Gel.
Nasıl gidiyor ya? Maşallah nasıl gidiyor?
Hadi gel.
C E C E Aşkım. Hadi. Hoppa. Şu anda saatler yirmi bir kırk sekiz, hatta kırk dokuz oldu şu an. Eve geldim, ettim, ne size konuşabildim, ne size işte hastaneye gittim, orada bir şeyler anlatabildim. O yüzden böyle şimdi kahve hazırlayacağım burada. Kahve yapacağım. Günün bir böyle ufak özetini geçip videoyu kapatmayı düşünüyorum. Çünkü bu videoyu daha fazla uzatmayacağım. Yarın da çekeceğim, sonraki günlerde de çekeceğim ve günlük günlük yükleyeceğim. Öncelikle uçağa binmeme yakın zaten sizinle konuştuğumda işte uyusam mı acaba uyumasam mı falan filan deyip duruyordum ya. Ben uyumadım. Dayanmayı tercih ettim. dört kırk gibi kapı belli oldu. Daha sonra kapıya geçtim ve beş buçukta bizi almaya başladılar. Kapının orada ben oturdum ve bildiğiniz orada uyuklar vaziyette yatıyordum. Uçağa bindim ettim. E, yanımda işte iki tane adam oturacaklardı. Normalde benim oturduğum yere geçmiş adam ama ben hani dedim burası benim yerim beyefendi. Ondan sonra öyle olunca adam kalktı ve sığamadılar. Pegasus'u biliyorsunuzdur. Dar oluyor biraz. Öyle olunca işte adamlar da böyle itiraz etmeye falan giriştiler. Dediler işte biz acil çıkışa oturabilir miyiz? Şansıma da acil çıkışa gittiler ve üç kişilik yerde tek başıma oturdum. Bütün yol boyunca uyudum. Ne size uçakta bir şey çekebildim ne de işte kalkış inişlerde bir şey çekebildim. Hiçbir şey çekemedim. Böyle bir açıklama yapmak istedim. Yani o yüzden çekemedim. Uçağa bindiğim gibi kafayı koydum. Zaten çok kötü bir hava vardı hem İzmir'de hem de kalktığımız vakitlerde hava zaten daha güneş yoktu. Ama İzmir çok kötüydü. O yüzden çok bulut, türbülans olan bir uçuştu. Ama benim açımdan hiçbir sıkıntı yoktu çünkü ben full uyudum. Daha sonrasında uçaktan indim. İndiğim gibi metroya geçtim ve annemin ameliyat olacağı hastaneye gideyim dedim. Bütün gün ben şöyleydim. Metroya bindiğimde de hastanede annemin operasyonunun bitmesini beklerken orada koltuklarda her yerde ben bugün uyudum. Eve dönerken arabada uyudum. <laughs> Yani bugün benim için tamamen ayakta uyuklayarak geçti. Kahvemi hazırladım. Kendisi burada. Şimdi ben birazcık keyif yapacağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz, şu arkadaki ışığı kapatayım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim öncelikle. Kanalıma hala abone değilseniz ve ilk defa geliyorsanız abone olmayı lütfen unutmayın. Şuraya zaten bırakıyor olurum. Ve videomu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bundan sonra gelecek vloglarda görüşmek üzere. Hepinizi çok öptüm.